Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şebnem, Acıbadem Üniversitesi'nde dönem beş tıp fakültesi öğrencisiyim. Bugün yılbaşı akşamı otuz bir Aralık ve iki tane tıp okuyan sınıf arkadaşımla sizin için eğlenceli bir video çekmeye karar verdik. Hem bizim için de aktivite olur dedik. İngilizcesini belki duymuşsunuzdur. Never Have I Ever diye bir oyun oynayacağız. Türkçesi de herhalde daha önce hiç diye çevirdik ve sanırım öyle çevriliyor. Şöyle olacak, arkadan Pelin yani kardeşim bize bazı cümleler okuyacak. Hani daha önce hiç şöyle yapmadım, daha önce hiç böyle yapmadım gibi tıp hayatımızla ilgili. Ve üçümüz arasından Didem ve Pelin ve ben <laughs> yapanlar sudan bir yudum alacak. Şimdi aslında normalde bu oyunun orijinalinde hani daha içmek istemeyeceğiniz bir şey ya da işte alkolle vesaire oynanıyor. Ama biz bugün daha sağlık ve e, öyle şey P G on üç'lik adına <laughs> aynen böyle su yaptık ama size güzel bardaklar hazırladık. Yılbaşı bardaklarımız var. O yüzden çok da kötü değil. Başlayabiliriz.
Tamam.
Ne diyorsunuz?
Tamam.
Tamam.
Hazırız.
İlk soruyla başlıyoruz o zaman.
Tamam.
Geliyorum.
İlk soru, daha önce hiç derste uyuyakalmadım.
Ha, ben uyuyakaldım.
Ne, siz uyumadınız mı?
Ben
<laughs> Ben
İkiniz de mi?
Tıp dersleri var.
ben ben evet derslerde de uyumuyorum yani.
ben de uyumadım
Hiç.
Didem zaten geç geliyordu.
galiba.
Ben uykumu alıp
Uyuyup ondan sonra <laughs> geldi.
Arada <laughs> arada sadece teneffüste bir kere uyumuştum, o kadar.
geldiğim için sıkıntı olmuyor. <laughs> Bir de çevremde çok insan varken uyuyamıyorum ben yani.
Ya nasıl Pelin? İnanmıyorum.
Ondan.
Aa, ya ben birinci sınıfta falan dersler, özellikle böyle iyi derslerde falan aşırı hiç uyumak istemiyordum ama beynim kendini kapatıyordu. Yani transa, <laughs> epilepsi falan gerçekten yok oluyordum yani.
Hı.
Düşünüyorum, ben uyuduğumu hatırlamıyorum.
Çok uyumuşumdur.
Zoom derslerinde bile hatırlamıyorum yani. Hani dalmış olabilirim ama.
İnanmıyorum.
Böyle gerçekten uykuya dalmadım yani.
Hmm, neyse ben ben bunu da herkes içer diye düşünmüştüm.
Dikkatim dağılmıştı.
Daha önce hiç hevesle yüz tane kitap alıp okumamazlık yapmadım.
Bunu yapmışsınızdır eminim.
Yani evet.
<laughs> Birinci sınıfta kaç, ne kadar kitap aldınız, ne kadar aldınız? Ben bin liraya bütün kitapları almıştım. O zaman uygunmuş yine yani. Şimdi
O zaman
Hepsinin
alınmaz ama.
uygunmuş.
evet histoloji falan,
His.
Şimdiki aklım olsa histoloji, patoloji, fizyoloji almam.
anatomi evet. Hiç kullanmadım, sıfır.
<laughs> Gerçekten hepsini.
Ve şey de hani bir kısmını böyle fotokopilerini falan da yani böyle böyle
Evet, ben bazı kitapların fotokopisini almıştım. Sonra <laughs> kendilerini de aldım fotokopi sevmediğim için.
işte <laughs> hani böyle çok kötü yani.
Ve sonra onları da okumadım falan. Çok yani çok gereksiz masraflar yapıldı.
Evet.
Bilmiyorum, onları çekiliş falan mı yapsam, ne yapsam, boş mu?
Kimse okumuyor kesin o kitapları ama.
Bence şey yaparız, kitaplığımıza dekor.
Evet, gerçekten. Dolayısıyla tıpa yeni başlayanlar yüz tane kitap almayın.
Evet. Sadece anatomi
<laughs>
Anatomi atlası yeter.
atlası.
Evet, öncelikle aynen.
Aynen.
Ve kütüphaneye bakın yani.
Evet.
Kütüphanede de bir sürü kitap oluyor.
Evet, P D F.
Tamam. Hiç ameliyatta bayılmadım.
Ben bir defa.
<laughs>
Niye? <laughs>
Sen hepsini de içeceksin dedim.
Gerçekten.
Yani tam olarak bayılmadım ama iyi misin? <laughs> Tamam.
İyiyim. Az önce bayıldım.
Yani böyle bir hipoglisemi krizi ve tarzı yaşadım. Ama düşüp bayılmadım yani.
Neden dolayı? Açlıktan mı?
Evet, açtım, ameliyat uzundu.
Ya ben de ha, ben düşmedim.
Ama şöyle yani yere düşmedim. Londra'da girdiğim zaten İngiltere staj videomda anlatmıştım. Sezaryana girdiğimde yani kanın akışından hani vazovagal senkop geçirdim bence. Çünkü şeydim yani inanılmaz hani gözlerim karardı hatırlamıyorum ve bir sandalyede
Ha.
Evet.
otururken buldum kendimi yani hemşire
İşte tamam.
Yok.
başında.
Benim o kadar olmadı.
Ben.
Beni sadece git yemek ye diye çıkarttılar yani.
Ha. Ben bir kere sadece çok uzun olduğu için sıkılıp çay içip gelmiştim.
Hmm. <laughs>
<laughs> Hoca beni fark etmiyordu zaten.
Bu sayılır mı bilemedim.
Bu, bu iyiymiş.
İyi bir itiraf oldu.
<laughs>
Bunu şey yapman chest'inden şey yapman iyi oldu kaldırman.
Neyse ki başına bir şey gelmemiş.
Aynen bu ağırlığı at.
<laughs>
<laughs> Gerçekten. Tamam.
Daha önce hiç rektal tuşe yapmadım.
Pelin niye bu kadar sessiz? <laughs> Şimdi rektal tuşu hepimiz
Evet.
Yaptık.
yapmışızdır. Ya bence yap
Dahiliye stajında.
Yapmamız gerekiyor yani.
Genel cerrahi.
yapmamız iyi bence. Ben yaptığım için mutluyum yani.
Evet.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yani evet.
Yani
Yani en azından <laughs> tecrübe etmiş olmak iyi, iyi yani, kötü değil.
Bir dahakine yine yaparım falan.
Yani evet, tabii rektal tuşunun ne olduğunu biliyorlar mıdır? Bakabilirler internetten.
Yani <laughs> biz boşuz.
Yani bakmasalar da olur.
Yani evet.
Olur, merak eden bakabilir. Çok
Tabii ama hani ya, yapmadan mezun olmak iyi olmaz bence
e, bence de
Evet.
yani. O yüzden.
yani deneyim kazanmak için
Yani fizik muayenenin bir parçası.
Evet.
ilginçti bence yani. Evet yani yapmayı bilmek lazım.
Evet.
Evet.
<laughs>
Tamam.
<laughs>
Tamam. Daha önce hiç sınıf birincisi olmadım.
Evet, tamam peki. <laughs>
<laughs> Hepimiz biliyoruz peki.
Maşallah.
Biz de bir şeyler de olmuşuzdur muhakkak. Birkaç sene sınıfımızın birincisiydin sanki.
Evet, bakalım şimdi de öyle miyim? <laughs> İnşallah.
Ezik, bu sene yirmi beşinci ise ezik ve ezik olmamak için çok konuşuyor.
<laughs> Allah korusun.
Ben de dördüncü olmuştum.
Hmm.
İlk sene sekizinci olmuştum. TUSAR senesi bana bursu vermemişti ilk beşte değilim diye. Üzücü anılar. <laughs> Ağlıyormuşum.
Değerini bilemediler Şebnem.
İşte. Evet aynen. Şimdi yasamaya çalışıyorum resmen.
Evet.
Türkiye bir doktor kaybetti.
Onlar yüzünden.
Aynen.
Tamam. Daha önce hiç bir dizi izlediğim için tıpa karar vermedim.
<laughs>
<laughs>
Ben.
Nasıl ya?
Pelin evet, nasıl izlemedin?
Yani lisede falan yok, tıp dizisi izlememiştim gerçekten.
Hiç.
Aa.
Doktorlar İzlemedim.
<laughs> Televizyonda görmüşlüğüm vardır sadece belki o kadar.
Ben şu tam kapanma zamanında falan da doktorlar çok iyiydi. <laughs> Tıpı çok özledim.
Ben House'u herhalde böyle dört defa falan izledim ve tıba karar verme sebebim House'tu muhtemelen. <laughs> Yani ilk böyle havalı falan.
Doktorlar çok iyiydi.
Ve ben böyle hype'lanmak için stajlardan önce mesela ağlayasım geldiğinde falan şey New Amsterdam falan izliyordum. Çok havalı Şebnem, çok havalı.
<laughs>
Dışarıdan böyle gözüküyorsun ona göre falan. <laughs> Kendimi bu şekilde hype'layarak gidiyordum.
Doktorlar da çok iyiydi.
Ya.
Bir de o kendi aralarındaki olaylar falan.
Evet aynen, doktorlar iyiydi.
<laughs> Ameliyathanelerin, ameliyathanenin izleme yeri olması falan hani böyle çok
Bir de
Ha.
iyiydi.
şimdi de ben tekrar izliyorum. Mesela House'a tekrar başladım çünkü şey de komik oluyor.
Biraz anlıyorsundur bence artık.
Anlıyorum ve mesela hataları falan görüyorum ve böyle komik oluyor.
Evet. Kelimeleri falan artık anlıyoruz yani.
Evet evet tabii
Doğru, aynen.
Doktorlarda da öyle.
kelimeler falan.
Bayağı terimsel house yani.
Evet.
O biraz şey oluyor, kötü oluyor. Mesela bütün gün tıp dersi izlemişsin, akşam eğlenmek için dizi izliyorsun ve sonra yine falan. <laughs> Yine tıp konuları.
<laughs> Tekrar.
Ama onlar çok akılda kalıyor. Vakayı gördüğün için vaka üzerinden
Aynen.
Aynen ama işte yanlış şeyler akılda kalıyor olabilir yani.
hep akılda, doğru. Aynen doğru.
<laughs>
Tamam, yeni bir soru. Daha önce hiç sınıf arkadaşlarımdan birine düşmedim.
Yok.
Neyse.
İtiraf etmek istediğin
Bunun üstüne de konuşacak mısın?
Boğuluyormuş.
İtiraf etmek istediğin bir şey mi var?
Birkaç yudum.
Kaç kişiye düşmüş?
Bir bu. Hayır, bir.
<laughs> Neyse videodan sonra konuşuruz bunu artık.
Ha, bir.
Ben hiç derse hazırlıksız gitmedim.
O her seferinde.
Yani gitmişizdir mutlaka. Evet.
E herhalde Pelin bu yani. Ya bir kere
Hangi? Ne hazırlık?
<laughs> Pelin yudum alıyor gibi yapıp almıyor.
Geri tükürüyor.
hocam affedin.
Şuraya atıyorum falan.
Böyle böyle.
<laughs> Arkada.
Ayağım kaldı.
Ben zaten preklinikte bir kere asla yani hiçbir zaman çalışıp
Ya preklinikte
Ama orada
gitmiyorum.
zaten ders
evet.
Antuar'da şimdi klinikte normalde bizim online'dan dersleri dinleyip gidip orada hocalara soruları sormamız gerekiyor ya da bir vaka üzerinden tartışıyoruz.
anlatıyorlardı yani.
Genelde ben tartışmalara katılamıyorum. Ee, soru sorulursa Pelin bana chatten cevabı yazıyor. Ben onu zamanda okuyabilirsem cevap veriyorum. Öbür türlü rezil oluyorum. <laughs> Bu şekilde gelişiyor. Bilmiyorum senin nasıl.
Yani evet.
Evet. <laughs>
Ama bazılarını cidden hocadan dinlemeden anlamak çok zor yani. Bir fikrin olsa bile soruyu cevaplayamayabiliyorsun
Bence de, ben de. Bir de kayıtlı
Evet.
yani.
kayıtlı dersi izlemekle aynı olmuyor bence o sırada dinlemek hiç.
Aynen.
Evet.
İzlesek bile bazen olmuyor. Ben bazen izliyorum ama yine de olmuyor yani.
Evet. Ben de izliyorum bazen ama yine de der- sorular gelince şey oluyor.
Bir olmuyor evet.
Bilmiyorum yani hani bazen.
Ama sor, soru sorduktan sonra mesela aklında kalıyor yani.
Ay kızlar iyi ki burnumu yaptırmışım yalnız. Bir bu tarafa bir bu tarafa.
<laughs>
<laughs> Eskiden olsa hiç bakmazdım böyle falan.
Ben asla.
Tamam, daha önce hiç stetoskopta duymadığım halde duymuş gibi yapmadım.
<laughs>
Bununla ilgili çok iyi bir anım var.
Evet Didem, senin anını merak ediyorum.
Bir gün boyunca e, bir hocanın yanındaydım. Tüm hastaların tansiyonlarını bana ölçtürttü hoca yani. Meğer stetoskopun kapatılma özelliği de varmış. Ben bunu bilmiyordum. Sonra tüm gün e, duyuyormuş gibi yaptım. Bir de hastaları <laughs> utanmadan şey soruyordum yani. Sizin tansiyonunuz genelde yüksek midir, <laughs> düşük müdür falan soruyordum. Bu arada benden sonra hoca ölçüyordu yani. Ben sadece pratik yapmak için hoca bana ölçtürüyordu. Ben de hep duymuş gibi yapıp işte düşükse on bir yedi falan diyordum. İşte yüksekse on üç seksen beş falan. <laughs> Böyle şeyler diyordum.
İyi, en azından normal değeri biliyormuşsun bence.
Aynen hani böyle çok abes şeyler söylemiyordum. Bir sıkıntı olur falan. <laughs> Ama ben yani böyle hiç
<laughs>
Güvenli aralıkta oynatıyordum.
Hiç de hoca, hoca hiç de bir şey demedi yani. O günkü gelen hastaların hepsi bence
Belki de hep doğru tutturmuş olabilir.
Belki tutturmuşsundur.
tuttu. Ama stetoskop kapatılabilen bir şeymiş yani.
Ya aslında kapatmak değil de çevirince öbür tarafa açılıyor.
Onu çevirince...
Nasıl? Hayır, kapatılmıyor.
<laughs> Yani hala mı bilmiyorum. <laughs> Ağlayacağım yani.
Nasıl öbür
Hayır bak, hayır
Hayır bir, bir
tarafı ya?
mesela bizim stetoskoplarımız evet ama şöyle
taraftan ses gelmiyor kapatınca.
Ee?
küçük tarafı çalışıyor o
He,
Ha,
zaman.
tamam.
pediatrik.
Pediatrik tarafı çalışıyor.
Tamam he işte o, onu kullanmadığım için benim
Hmm, tamam. Evet, olabilir.
Evet, doğru.
Evet.
için kapalı oluyor yani.
Ya ben zaten stetoskopla bir şey hiç duyduğumu yani çok hatırlamıyorum.
Ha, murmur.
Bir şeyler duyuyordum muhakkak ama hani kıyafet sürtünme sesi falan galiba. <laughs> Mantıklı bir şey gelmiyor.
Ya hastanın ağzından Diye derin nefes alması gerekiyor iyi duyabilmek
E,
Bir de bazı
için. Yoksa
evet.
hocalar şey yapıyorlar ya mesela aynı anda hastayla konuşuyor
duyulmuyor gerçekten.
Konuşuyor.
Ha, konuşunca zaten dinleyemezsin.
ve dinliyor yani ve anlıyorlar.
Ha.
Evet, evet.
Daha önce hiç duygusal çöküş yaşamadım.
<laughs> Mutlaka
Yani mutlaka.
Evet, sınav haftasında.
yaşamışızdır yani.
Evet. Ya bence tıp fakültesinde herkes.
Mümkün değil yani yaşamamam.
Yani bence de normal insanlar.
Sınav haftaları biraz depresif geçiyor.
Evet.
Evet bence de.
Özellikle yani bu sözlü stresi falan çok fena bence.
Sözlü aşırı stresli bir olay bence de. Bilmiyorum.
Preklinikte bu kadar değildi bence. Preklinikte böyle bazı konuları çok iyi öğrenmeden geçebilme şansın var. Sözlüde çok rezil olabiliyorsun yani. Çok kötü olabiliyor her şey.
Bir de yüz yüze rezil olmak daha bir kötü hissettiriyor insan hani düşük alınca.
Bilmediğin fark edilince çok kötü yani.
Daha önce hiç soru bilmediğim için azarlanmadım.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hiç bilmediğim olabilir. Ya ben azarlandığımı hatırlamıyorum bilmesem bile.
Valla ben anatomi
Aa.
Ya da olmamış.
konusunda çok laf yedim.
Aklımda kalmamış azarlanmışsam bir
Ben am-
Anatomi
unutmuşum.
e, ameliyatta işte sen renal arteri üreter dememiş
özellikle. Farmakoloji.
Ha, evet tamam.
miydin?
<laughs>
<laughs> Hoca ameliyata boşuna girmişsin demişti.
Ama ben hep anatomide mesela yaşıyorum bunu.
Aslında ya çünkü bir şey diyeceğim. Bence cerrahlar e, anatomi soruyorlar ameliyatlarda ve biz anatomiyi ikinci sınıfta gördüğümüz için hiçbir şey hatırlamıyor oluyoruz genelde ve çok yanlış şeyler söylüyoruz yani.
Evet. Evet.
Ya da hiçbir şey bilemeyince bunu bilmeden nasıl dördüncü sınıfa geldiniz gibi üzücü cümleler <laughs> kurabiliyor.
Ya evet. Bir de onların akıllarında o kayıtlı ya mesela. Benim canlanmıyor direkt aklımda yani o
Evet.
Evet yani bir de tabii ki de her gün uğraştığın bir şeyi bilmek zorundasın gibi yani.
arter nereden geçiyor falan. Evet.
Evet.
Bir de bence şey mesela bence kadavrada gördüğümüzle o cerrahide gördüğümüzde çok farklı yani.
Anatomide en çok ama oluyor bence. Evet, cerrahide hiçbir şey gözükmüyor.
Hani her şey aynı renk falan ve çok karışık yani.
Daha önce hiç öğrendiğim bir hastalığın bende olduğunu düşünmedim.
Ha. Ay ben şu, ben benim suyum bitiyor yalnız. Yaklaşık dört ay M S'tim mesela. <laughs> Öyle oldu. Sonra lenf nodu buldum bir sürü. Onları gösterdim. Şeyler,
Gerçekten bir
Evet ya.
ultrasonlar, çok şey yaşandı yani. İnsan gerilebiliyor.
Evet.
İnsan bir düşünüyor. Bu semptomlar bende var mı falan.
Evet aynen, en ufak bir baş ağrısında bile ama o kadar çok hastalık görüyoruz ki bir süre sonra insan sağlıklı olabildiğine şaşırıyor. Yani ben mesela bu kadın doğumda falan şok olmuştum.
Ben çok şükür ediyorum.
Yani diyorum bebek nasıl doğuyor? Hani oluşuyor, sonra da doğuyor. Anne de bebek de hayatta kalıyor. Nasıl yani? Falan. O kadar çok komplikasyon var ki biz hep negatif kısımlarını gördüğümüz için gerçekten insanda öyle bir algı oluşuyor yani.
Evet. Evet.
Evet. Daha önce hiç aile üyeleri tıbbi soru sorduğunda cevaplamadım.
Ha, cevapladım.
Cevapladık.
Rezil olmamak adına.
Evet. Ama pek inanmıyoruz zaten.
Ya nasıl inanamıyorsun?
Aa!
Ya şöyle cevaplıyoruz. Ben bilmediğimde bilmiyorum demeyi çok istemiyorum. Bazen işte bir yerlerden bakıp falan cevaplıyoruz.
Bu konu hakkında farklı görüşler var falan.
Evet ben de <laughs>
Literatüre bir bakmak lazım.
Aynen. Ya da şey, ben şey diyorum yani, ben bir literatüre bakıp döneyim falan.
Evet, ben genelde işlemedik daha falan diyordum ama artık beşinci sınıfta olduğum için bu yalan çok iyi gitmemeye başladı.
Evet. Ya da kitap açıp bak bakıyorum bazen yani.
Ya sonuçta bence yine de mantıklı çünkü kitap açıp baksalar da biz daha iyi anlarız. Hani tamamen useless değiliz yani bence.
Aynen. Ya da hani mesela bu neden oldu falan diyorlar.
Yorumlamak da var tabii.
Cidden bin tane sebebi oluyor yani. Bir de ben yanlış bilgi veririm diye de çok korkuyorum.
Evet, o bana da oluyor.
Ha.
Genelde bu çevremden biri sorarsa da tıbbi bilgi vermek yerine hangi doktor bununla ilgileniyorsa ona yönlendiriyorum. Çünkü halk genelde onu bile bilmiyor hani.
Aynen canım tabii evet.
Daha önce hiç sınav için sabahlamadım.
Sabahlamadım.
Sabahlamadım ben de.
Ay bir çok zamanında çalışıyorum.
Evet, çok güzel.
<laughs>
Ben <laughs> on ikiden sonra hayatta ders çalışmam zaten.
Bir dahaki sınavda on iki bayağı iyiymiş. Ben yedi P M'den sonra.
yedi.
Ben de gerçekten.
<laughs> Gerçekten.
yedi, yedi değil de on iki yani.
Bazen şov olsun diye Instagram'a story atıyorum on ikide falan, hani hala çalışıyorum falan diye, ama
Psikolojik sınırım.
Şebnem.
genelde onda da şey oluyor, hani sabah hiç çalışmamışsam guilt çalışması falan akşam.
<laughs>
Ben de.
Uyumadan yarım saat önce.
Ben de akşam yemeğinden sonra genelde çalışmıyorum.
Gerçekten. Sabahlamak bir kere bence mantıklı değil yani, çünkü ertesi gün yorgunken benim beynim hiç çalışmıyor yani.
Evet ya. Bir de erken kalkıyoruz sınav günleri falan.
İşte sabahlarsan hiç uyumamış oluyorsun zaten.
Evet, çok kötü.
Evet, çok kötü.
Evet, evet doğru.
<laughs> Sabah sözlük.
Pardon. Çok kötü.
Evet, evet bence de çok kötü.
Ay.
Daha önce hiç Zoom dersine tuvalette girmedim.
Bizim hep kameralarımız açık oluyor zaten.
Girmedik. <laughs> Evet.
Evet.
Düzgün öğrenciler
Bu soru harikaymış.
Yani mecbur ol mecburuz yani <laughs> açık tutmaya kameramızı.
Daha önce hiç hastanede ağlamadım.
Ha, o.
Kaç yudum?
Yani
<laughs> Ben çıktıktan hemen sonra ağlamıştım olabilir.
iki bardak.
<laughs> O da sayılırsa.
Hastane kökenliyse sayılır.
Bence sayılır.
Ben bayağı bir ağladım herhalde. Böyle dört beş defa <laughs> ağlamışımdır gibi hissediyorum.
Ben bir kez.
Ben bir kez ameliyatta o kadar çok ağlamıştım ki maskemin içi böyle sümüklü olmuştu ve steril olduğum için dokunamamıştım.
Kıyamam. Ne? Ay çok
<laughs> Ve nefes alamıyordum. Aspire edecektim. <laughs>
Ay çok üzülüyorum şu an.
Genel cerrahi mi? Yaşa.
Ağlayacağım.
Kötüydü ve ameliyattan çıkamamıştım hoca kızgın olduğu için ve ben böyle <laughs> artık öleceğim falan. Birkaç defa da direkt tuvalete yetişip orada ağlamışlığım var. Yani ben biraz üzülebiliyorum bazen <laughs> saçlar.
Kıyamam. Ben sadece hastanenin ilk kez shadowing yaptığımızda gidiyorduk.
Evet.
Orada bir tane hoca, ama biz yani üçüncü sınıfı bitirmiştik o zaman yani.
Hı hı.
Dördüncü sınıfta öğrenmemiz gereken bir soruyla ilgili bana bir şey sormuş. O hastanedeki böyle ilk ilk günüm falan çok üzücüydü yani.
Hatırlıyorum. Biz beraberdik o gün. Evet.
Ondan sonra ben de bilememiştim doğal olarak. Çünkü böyle bir learning outcome'umuz yok yani preklinik yıllarında.
Hı hı.
Ondan sonra bana işte sen nasıl tıp öğrencisin falan diye böyle bayağı laf yapmıştı.
Hadi ya, ne sormuştun?
Ayakta direkt batın grafisinin adını işte hava sıvı seviyesi mi ne var yani. Onu nereden bileyim ben preklinikte?
Hayır, bir de mesela hani şu an çok net bilirsin ama preklinikten geçin, geçen birinin bunu bilmesine gerek de yok yani.
Aynen. Aslında kolay bir bilgi ama bunu öğrenmedim <laughs> yani sonuçta.
Evet. Ya bir de
Yani sonuçta klinik yılda öğreniyoruz.
Sonra işte sen nasıl tıp öğrencisisin, çok kötü, iğrenç falan. Yani böyle kötü, kötüydü.
ya bence bir
Sonra ben de ağlamıştım çıkıp yani.
bir şey bilmediğin için bence genel olarak nasıl tıp öğrencisisin lafı falan beni çok sinir ediyor.
Evet.
Çünkü hani her tıp öğrencisi aynı hedefleri paylaşmak zorunda da değil. Yani sen belki doktorluk bile yapmayacak olabilirsin.
Bir de ilk gün olması çok kötüydü. Gerçekten söyledikleri hani böyle önemli falan <laughs> sanmıştım.
Evet. İnsan çok böyle morali çok bozuluyor.
Neyse.
Ufak bir yer değiştirme molasından sonra tekrar karşınızdayız. Şarjım bitti maalesef. Evet, devam edelim Pelin.
Daha önce hiç hemşire tarafından steril masaya yaklaştım diye azarlanmadım.
<laughs> Yani.
Galiba.
Bunu yaşamayan tıp öğrencisi yok herhalde.
Bence bu çok evrensel bir experience. Hani tüm uluslararası bunu yaşamayan bence bir öğrenci yoktur yani.
Aynen.
Ve çok kötü yani, sanki geri zekalıymışsın gibi. Ve hani bağırıyorlar hani orada dur falan ama on metre var arada falan hani.
Aynen ama mesela <laughs> hatta koridordasın falan böyle.
Bana böyle şey demişlerdi hani sen en iyisi duvara yaslan falan. <laughs> Hani tamam yani ya, daha ne kadar geri gidebilirim yani. Çok kötü hani tamam yeşil masaya dokunmayacağım, anladım yani. Evet.
Bir çığlık falan atıyor.
<laughs> Gerçekten. Tabii ki haklılar hani muhtemelen tekrar steril etmek zor olur ama hani anlıyoruz yani.
Yani evet, oradan da dokunamam yani.
<laughs> Evet.
Gittiğim her stajda muayene olmadım.
Ben <laughs> alıyorum ben genelde.
Olmadı.
Pelin sen hangi stajlarda muayene olduk? Biz bir kere kadın doğumda <laughs> herkese muayene olduk. Sonra <laughs> dahiliyede muayene olmuştum.
Ben Derma'da, gözde olmak niyetindeydim ama olamadım.
Evet, gözde. Aa, ben oldum, gözde de başardım.
<laughs> Ortopedide gidince olacağım. Ortopedi muayene.
<laughs> Ben bir pediatride olmadım. <laughs>
<laughs> Onu da yaşım tutmadı.
Gerçekten faydalanmaya çalışıyoruz bu bulunduğumuz ortamda.
Aynen.
Daha önce hiçbir stajda sıkılmadım.
Yani.
Hmm.
Yani.
Hangi staj?
Geçen sene sıkılmıyordum. Ben çok hevesliydim.
Hmm.
Ben bu sene ortopedide çok sıkılmıştım.
Hmm.
Herhalde şey diye böyle hiç düşünmediğim için yani. Bir de
Ha.
Hmm.
anatomiyi hiç sevmediğim için.
Bence var ya, hiç düşünmediğinde sıkılıyorsun bence. Ben de gözde çok zor gittim.
Evet. Çünkü yani
Ben de dahiliyede çok sıkılmıştım gerçekten.
Biraz.
<laughs> Dünyanın en temel bilimi. Ama şeyden bence bizim Covid'e denk gelmişti ve odaklanamamıştım yani. on haftaydı staj zaten, böyle başı sonu yok, kopuk falan. <laughs> Kafam çok karışmıştı yani.
Daha önce hiç sözlüde bilmediğim şeye hatırlayamadım demedim.
bunu sanki biri böyle bir tavsiye olarak söylemişti yani. Hocalara bilmiyorum demeyi hatırlayamadım hocam <laughs> falan diye.
Evet, olabilir. Ama bir şey gerçekten ama o, o şeyi vermek gerekiyor.
Ben o günden beri hep öyle diyorum yani.
Şimdi sözlü olduğu için yani o havayı da vermek gerekiyor birazcık çalışmış olduğunu.
Hı hı. Evet.
Ama çalışıyoruz yani şimdi.
Evet.
Yanlış mesaj gitmesin.
Bazen gerçekten hatırlayamıyor insan da.
<laughs> Evet.
Ama en son sınavımda mesela hoca Behçet'le ilgili bir şey sordu. İşte testin adını sordu falan. Benim de o sırada aklıma gelmedi. Sonra hatırlayamadım dedim ama hiç hatırlayamadım. Yani bilmiyordum gerçekten. Sonra dedi ki tamam o zaman yapılışını <laughs> anlat, ben sana e, ismini hatırlatayım dedi. Sonra <laughs> yapılışını da hatırlayamadım falan. Hani hiç bilmiyorsanız.
Sadece bir test olduğunu hatırlıyorum falan.
Aynen.
Daha önce hiç sınava bir hafta kala çalışmaya başlamadım.
Hmm.
Kısa stajlara falan. <laughs>
Aynen canım.
Ben geçen sene galiba dahiliye bile son bir hafta kalır. <laughs> Ama geçen sene gerçekten uzun stajlarda ben aşırı kopuyordum ya.
Evet Şebnem.
Yani ben böyle, gerçi on hafta olunca ben böyle ilk iki hafta çalışıp sonra sekiz hafta boyunca çok
Geçen sene de çok uzundu her şey.
Evet, evet.
sıkılıp son bir hafta tekrar çalışıyordum ve çok kötü oluyordu. Yani benim böyle, ben hatırlıyorum dahiliyede böyle beş gün kala böyle yüz elli slide falan yapmıştım. Çok kötüydü yani.
Evet doğru hatırlıyorum.
Niye sevmediğimi şu an anlayabiliyorum.
<laughs> Çok stresliydi.
Ee, evet çok stresli dönemler yani, tavsiye etmiyorum ama kısa stajlarda tabii ki yani.
Kısa stajlarda iyiyim ya.
Zaten staj üç hafta falan yani.
Aynen.
Aynen, onlar da mantıklı yani.
Büyük stajlarda hiç yapmadım sanırım öyle de.
Ben çok cesur davranmışım.
Küçük işte.
Aferin.
<laughs>
<laughs> Travma var şu an. Daha önce hiç Zoom sınavlarına altımda pijamayla girmedim.
<laughs> Bir yudum suyum kaldı ve tabii ki bütün sözleri altında pijamayla giriyorum.
Ben de.
Zaten
Ben değiştiriyorum ve tight giyiniyorum.
Tight yine iyi yani.
Tight.
Evet, ben sadece üstümü değiştiriyorum.
Pantolon değil tabii ki ama tight giyiyorum.
Ya çok kötü. Hatta ben bazen hocalar şey diyor ya mesela hani şeye bu kadar yakın oturma geri git falan. Ben bazen korkuyorum hani pijamam gözükecek alttan.
<laughs> Ayağa kalkma.
Gerçekten ben böyle şeyimi arkaya iterek sandalyemi gidiyorum falan.
Bu birine özel galiba. <laughs> Daha önce hiç sınavlardan zevk almadım.
<laughs>
<laughs> Ablam için olmasa kesin.
<laughs> Ben <laughs> ben seviyorum bazen.
<laughs> Hangisi mesela Pelin yani?
Bu soru birine spesifik
Mesela yani
Hangisi yani?
hazırlanmış olabilir.
mesela zilli sınavları çok seviyordum anatomide. Çok <laughs> eğlenceli.
Ay ben susadığım için içecektim.
Hmm, evet, bazen ne bileyim böyle sevdiğim stajları hani böyle iyi öğrendiğimi düşünüyorsam seviyorum yani. Mesela soru sorulunca bilince çok mutlu oluyorum. <laughs> Seviyorum.
Pelin bir de mesela stajlar mesela iğrenç olunca şey diyor. Evet çok zevkli değildi falan.
<laughs> Aradım optimist.
<laughs> Hani evet. Aynen gerçekten.
Mesela şeyi de seviyorum. Mesela yanına gidiyorsun, hoca soru soruyor falan ya stajda. Onu da çok seviyorum mesela.
Şimdi o bence öğretici olabiliyor eğer hocanın tavrı
Evet, öğretici oluyor.
Ama mesela bence şu çok daha iyi.
kötü değilse.
Hocanın direkt anlatması.
Evet ama
Ben onu çok seviyorum. Hani gidiyorsun senden sıfır beklenti. Hastalarla muhabbet ediyorsun, hocayla muhabbet ediyorsun, çay içiyorsun, konu öğreniyorsun. Mükemmel, hayalimdeki staj bu yani.
evet direkt ders anlatması da iyi oluyor.
Çok iyi bence yani.
Tamam. Daha önce ameliyathanede yanlış bir şey yapmadım.
Hepimiz bence.
Yapmadı.
Yap, yapmayan var mı?
Ha, evet.
Ne yaptınız?
Bir kere.
İlk ameliyathaneye girmeye başladığımızda doğru düzgün giyinmeyi bilmiyordum ve kimse bize öğretmemişti yani. Bone ve ayakkabını değiştirmen lazım falan ve ben her seferinde bir şey eksik giriyordum yani.
Ben ilk ameliyatımda ama ikinci sınıfın kendim gittiğimde staja ortopedi ameliyatına giriyordum ve o kadar giyinmiştim.
Hı hı.
İlk defa steril olmuştum o zaman ikinci sınıfın sonunda ve böyle her şey yaptım ve sonra gözlüğümü böyle düzelttim.
<laughs> Ya.
Ve sonra bütün kıyafetlerimi çıkarttırdılar ve o ameliyata, ameliyatı
Oh.
Evet.
uzaktan izlemiştim.
Çok üzücü.
Üzücüydü. Çok heyecanlıydım.
Benimkisi de şey, bir kez üç tane hocayla birlikte, yani üç tane erkek hocayla birlikte ameliyattan çıkıp hastaya vizite gidecektik.
Evet ya.
Ben de böyle hani onların peşinden pıt pıt takip ediyordum onları. Sonra hiç nerede olduğumu farkında değildim. Sonra bir baktım ki erkek soyunma odasındayım <laughs> yani. Hocalar da herhalde ben utanmayayım diye hiçbir şey demediler o anda. Sonra ameliyathaneye geri girdiğimizde bana sen buradan diye uyardılar o zaman yani. <laughs> Evet. Ama o an uyarmamaları tatlıydı çünkü ben sonra çok utandım falan böyle.
Ya of.
Kimse yoktu da yani yine de.
Ya ama öyle hocaları takip etmek bu arada çok oluyor, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Ben bir kere bir tane, ben bir, ben bir kere bir hoca ben yanındayım tamam mı?
Tuvalete falan.
Sonra işte stajda adam da hiç konuşmuyor falan. Ondan sonra kalktı yürümeye başladı. Ben de takip ettim yazık ezik stajyer olarak. Ben gidiyoruz bayağı da yürüdük falan. Sonra tuvaletin önüne geldik, bana dönüp sen niye beni takip ediyorsun? Tuvalete Falan. Ay çok kötü ama bazen öyle rezil anlar yaşanıyor. <laughs>
Daha önce hiç hastaya odaklanmak yerine çocuğuyla oynamadım.
Aa hep.
<laughs>
Suyum bitti ama bu benim en sevdiğim aktivite. Sonra hep giderken bana el sallıyorlar. Çok tatlı. <laughs>
Yazın yaptığım stajda pediatride bir staj yapmıştım. Ama Almanca konuşuluyordu orada. Anlamıyordum yani. O yüzden full çocuklarla top falan oynuyordum yani. Bayağı top oynuyordum. <laughs> Tekme falan atıp futbol falan.
Bir tek onlarla konuşabiliyor falan.
Kremi.
Çocuklarla konuşmadan iletişim kurabiliyorsunuz. Hani <laughs> ben Almanca konuşamadığım için çocuklarla oynuyordum.
Çok komik.
Sonra çok teşekkür ediyorlardı hep bana.
Çok eğlenceli.
Sağ ol eğlendirdiğin için. <laughs> Çocuklarla bakıcı gibiydim bayağı yani.
Çok iyi.
Daha önce hiç tansiyon ölçemeyip on iki sekiz demedim. Bu öyle mi okunuyor?
Ben bir gün boyunca full böyle yapmıştım. Bir defa bir hocanın yanında. Hatta bir tane hasta şey demişti. Hayır canım imkansız, benim tansiyonum hep düşük çıkar falan.
on bir yedi.
Sonra ben o zaman
Evet, daha önce hiç hastanede yanlış yol tarif etmemek için ilk günüm demedim.
Genel evet, onu da bilmiyorum diyorum galiba. Ama o da sayılabilir. Evet.
Ben özellikle Maslak'ta. Çünkü
<laughs> altı yüz altıda da çok karışık.
Maslak çok karışık.
Evet, altı yüz altı ama Maslak, yani ben Maslak'a hiçbir şekilde yol bulamıyorum.
Şebnem hiç bilmiyor.
Gerçekten deli mi? Yani yüz kez gitmişimdir ve hala kayboluyorum yani.
Hala biz Şebnem'den daha iyi biliyoruz bence.
<laughs> Gerçekten çok kötü ve biri bana yol sorunca Maslak'ta ve ben önlüklü olunca falan direkt şey diyorum. Ay çok kusura bakmayın bugün benim ilk günüm falan, böyle aşırı tatlı bir küçük kız çocuğu sesiyle onlar da tamam kusura siz kusura bakmayın falan diyorlar.
Bir de Şebnem şey yapıyor. Tamam ben sizi götüreceğim falan. Sonra hastayla gidiyor.
Aynen ben gerçekten çünkü yol tarif edersem kesin yanlış tarif edeceğim diye ben böyle şey diyorum.
<laughs>
Birlikte gidelim ve yolda buluruz. Birlikte bu işi halledeceğiz falan yani.
Daha önce hiç anamnezde saçma soru sormadım.
Ben de sormuştum.
Seninki çok komik.
Pelin sen ne sormuş?
Seninki aşırı komik.
Ay, seninki çok komikti.
Evet, erkek hastaya kaç çocuğun var diye sormuştum. <laughs> Hani hiçbir alakası yok. Annemle.
Kontekst gerekirse hani kaç çocuğunun olması erkeğin sağlık durumuyla hani üroloji kliniği değilse belki hani infertilite sebebiyle gelmediyse gereksiz bir soru.
Ha, evet. Evet. O durumda olabilir.
Ee, belki de öyleydi yani.
Belki.
<laughs> Bilemeyiz, çok da izlemek lazım.
<laughs>
Ben bir tane elli yaşında kadına ilk adetinizi ne zaman gördünüz diye sormuştum ve kadın asla hatırlayamamıştı yani ve çok komikti. Ve on saat ama o çok uzun on saat
O kadar kötü değil bence bu soru bence.
Yani kadın doğumdaysa mantıklı olabilir.
awkward silence olmuştu. <laughs> Genel cerrahiydi.
Ha.
Son soru şu. Daha önce hiç tıpı bırakmayı düşünmedim.
Tamam.
<laughs> Gözyaşları üstüme doğru.
<laughs>
Ben.
Yani ben düşündüm.
Yani bayağı bir iç çektim ben.
Bayağı hiç.
Evet, bitirecekler vardı.
<laughs> Düşündüm yani.
Ama ciddiyle düşünmemişsin.
Ciddiyle düşündüm. Geçen sene.
İlk sene falan bence özellikle.
Ben <laughs> dördüncü sınıfta falan. İlk sene ben çok heyecanlıydım. Hiç düşünmedim. Hatta ben ilk sene kazandığıma inanamıyordum. Habire <laughs> şeyden öğrenci işlerinden habire transkript ve öğrenci belgesi istiyordum, biliyor musunuz?
Nasıl yani?
<laughs>
Kazandığıma emin olmadığım için. Gerçekten kazandım mı falan.
Ne?
Evet kızlar, benim bu psikolojik sorunlar gerçekten.
Şebnem.
Ya.
Çünkü habire ben böyleydim. Gerçekten girdim mi falan.
Bu bir rüya mı falan?
<laughs> Gerçekten ben öyle hissediyordum.
Sonra anlamışsındır gerçek oldu.
Ben Şebnem'i ilk gördüğümde yalnız Şebnem böyle gerçekten çok dersi çok iyi dinliyordu. Bir de A T B'nin dersiydi ve böyle şeydi.
Aa, T M.
Tamam mı? Şebnem böyle hani o çok hızlı İngilizce konuşuyor falan ya. Şebnem de böyle derslerde böyle İngilizce sorular soruyor falan. Sonra teneffüs Böyle not kağıdıyla hocanın yanına gidiyor. Hocam böyle böyle falan.
Ya ben birinci sınıfta çok harikaydım.
<laughs> Gerçekten ben böyle bakmıştım Şebnem'e. Bu kız çok hırslı falan.
Ya ben birinci sınıfta çok iyiydim işte. Bu resmen peak noktam ya. Oradan aşağısı downhill. Ondan sonra bak ikinin anatomi komitesinde benim öyle bitti.
Koronayla.
Ben bunu hatırlıyorum. Ben anatomi komitesinin ilk iki gününde Londra'daydım. Sonra ben anterior, posterior, lateral öğrenemedim ve bitti tıp hayatım orada.
Asla ketçap yapamadım.
Bir daha asla yakalayamadım kimseyi yani.
Ketçap yapamadım.
Gerçekten çok kötü. Cidden çok kötü değildi ama geçen sene Covid'de yani cidden bırakasım geldi. Çünkü böyle şey hani çok uzak kaldık yani tıpa ve böyle şey oldum. Hani ben bunu istiyor muyum? Böyle evde kendi kendine olunca insan şey gibi hissediyor. Bir tek ben zorlanıyorum. Hani herkes bayılıyor ve ben kötü hissediyorum. Şu an demek ki bırakmam lazım falan. Halbuki aslında kimse öyle bite gitmiyor stajlara yani.
Gibi.
Bu sene mesela onu görüyoruz. Hani herkes Yani herkes yani bir şey seviyor, bir şey sevmiyor.
Her, her staja bayılmıyorsun yani.
Ama evde kendi kendine olunca sanki şey gibi hissediyorsun hani herkes her şeyi seviyor mesela. O zaman ben niye sevmiyorum? Bende mi bir sorun var? O zaman doktorluk bana göre bir meslek değil mi falan hani. Ben böyle döngülere girmiştim. Neyse ki şu an çıktım. Zaten bir sene kaldı artık bırakamam yani bırakırsam bana kızın.
Şey falan da çok etkiliyor.
<laughs> O yüzden.
Mesela hastanede kötü bir gün geçiriyorsun. Değil mi?
Tabii.
O an hani o gün yanında olduğun hocanın mesela çok enerjini tutmuyor. Şeyden korkuyor insan hani böyle ya hep öyle olursa falan. Ya benim hep öyle oluyor yani. Genelde yanında olduğum insanla mutluysam konuyu çok sevmesem bile mesela şey
Gerçekten öyle
Evet.
katlanılabilir oluyor yani.
geçiyor.
Gerçekten öyle.
Evet.
Evet.
Öğrendiğimi hissettiğim hoca da gerçekten bir şeyler veren hoca da stajı seviyorsunuz
Evet.
Evet.
yani.
Hani kendini oranın parçası gibi hissediyorsun bence.
Bana bir şey öğretilince ben çok mutlu oluyorum zaten böyle.
Evet, aynen. Bence çok iyi. E böyle pozitif bir notla kapatalım o zaman.
Evet. Tamam.
<laughs> Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı kızlar?
Yoksun.
Tamam. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Umarım bizimle eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın ki gelecek olan videoları kaçırmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Beni Instagram hesabımdan takip edin. Şebnem Altre M D to B, Didem Kaya ve Ayşe Pelin Özcan mı Instagram'ın? Pelin Özcan mı?
<laughs> Sadece Ayşe Pelin.
Sadece Ayşe Pelin'miş. Ne kadar kötü bir arkadaşım.
<laughs>